Merhaba arkadaşlar, ben SezenSera. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bakın sizi güzel bir polluxla karşılıyorum. Ve böyle güzel çiçekleri var. Tabii ki bunlar seranın içerisindeydi arkadaşlar. O yüzden bakın güneşi görmek için serada epeyce bir boy aldılar, uzadılar. Evet, şimdi artık havalar güzelleşti. Bahara girdik. O yüzden ben de artık çiçeklerimi dışarıya çıkardım, bahçeye çıkardım. Evet, polluxumu da şu anda dışarıda görüyorsunuz. Bugünkü videomun konusu arkadaşlar, şimdi bahar mevsimindeyiz ve çiçeklerimizin, sukulentlerimizin tam bir böyle çiçeklenme dönemindeyiz. Gördüğünüz gibi bakın, çok güzel çiçekler var üzerinde, açmak üzereler. Peki biz bu çiçekleri kesmeli miyiz arkadaşlar, yoksa bırakmalı mıyız? Bugün ben size bununla ilgili bir video çekmek istedim. Evet arkadaşlar, ben genellikle şöyle bir çiçeğini görene kadar tutuyorum sukulentlerimin üzerinde çiçekleri. Ama daha sonra kesiyorum. Çünkü çiçeğimizin, sukulentimizin gücünü azaltıyor. Bütün gücünü, onu büyüme enerjisini, çiçeklerine veriyor arkadaşlar. O yüzden de biz hiç aslında bizim için önemli olan nedir? Sukulentimizin büyümesi, sukulentimizin gelişmesidir, güzelleşmesidir. O yüzden de biz çiçekleri gözden çıkarıyoruz arkadaşlar. Hani sukulentimizin daha güzel olması için, daha rahat üreyip çoğalabilmesi için çiçekleri gözden çıkarmak durumunda kalıyoruz. O yüzden de ben çiçekleri kesiyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu Echeveria pollux'umun da çiçeklerini keseceğim. Evet, şöyle gövdeye yakın yerden bakın şöyle kesiyorum arkadaşlar. Bakın. Evet, biraz üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, şöyle bakın. Şöyle sukulentimizin çiçeklerini burada kestik. Evet, şimdi bakalım diğer sukulentlerimizin çiçekleri ne durumda? Evet, şimdi bir bakalım arkadaşlar. Diğer sukulentlerimizin çiçekleri ne durumda? Bakın burada da var bir çiçeğimiz. Onu da şöyle kesiyorum.
Ondan sonra bakın şurada yine bir çiçek daha uzatmış. Onu da alıyorum. Evet, bu da arkadaşlar bakın böyle sarkan bir saksıma ektiğim değişik bir tür. Baldilerin farklı bir türü. Bunları da yine bakın şöyle alıyorum. Evet, bakın. Şöyle şuradan alıyorum bunu da arkadaşlar bakın. Bunu da alıyorum. Burada da böyle çiçeklerimizi topladım. Evet, burada da bakın klavatumun çiçekleri var arkadaşlar. Çok güzel beyaz beyaz çok güzel açtılar. Şimdi bunları da böyle keseceğim. Bakın. Çünkü bu çiçekleri büyütürken sukulentlerimiz kendine bakamıyor. Bütün gücünü çiçeklere veriyor. O yüzden çiçeklerimizi kesiyoruz arkadaşlar. Bakın. Ne kadar çok çiçek açmıştı. Bakar mısınız? Çok da güzel çiçeği var. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Top top beyaz böyle. Evet. Böylece klavatumun çiçeklerini de temizlemiş olduk arkadaşlar. Bakın. Daha çok şimdi bebeklerini büyütmeye gücünü harcayacak. Evet, bakın burada da yine değişik bir sukulent türüm var arkadaşlar. Bakın onun da çok güzel çiçekleri var. Bakın sarı sarı güzel çiçekler açtılar. Şimdi bunları da kesiyorum.
Evet, bakın bunun da çiçeklerini temizledik. Arkadaşlar bakın kalonşelerin çiçekleri de var. Ama bunlar tabii ki çiçekleriyle kendini gösterdiği için, hoşumuza gittiği için bu kalonşelerimizi ne yapmıyoruz? Çiçeklerinizi kesmiyoruz. Yalnız böyle bir süre sonra çiçekler geçiyor kalonşeleri. O yüzden yeni böyle tomurcukların gelmesini istiyorsak bu kötü olan, artık solmaya başlamış olan kalonşelerimizin bu çiçeklerini de böyle temizliyoruz. Bakın bir sürü tomurcuk var, yenileri geliyor arkadaşlar. O yüzden kalonşelerimizin çiçek temizliğini de bu şekilde yapıyoruz. Şöyle kurumuş olan, geçmiş olan çiçekleri temizliyoruz. Tomurcuklara yer açıyoruz arkadaşlar. Burada da verigatalı bir kalonşem var. Gördüğünüz gibi bakın. Bunun da çiçekleri vardı arkadaşlar ama şimdi size göstereceğim. Bu kestiğim çiçekleri dikeceğim. Burada da yine görmüş olacaksınız bakın. Bu tamamen çiçekken her bir çiçeğin bakın şöyle küçük dallarından yapraklar veriyor ve çiçek arkadaşlar yapraklar vererek kalonşeyi büyütmeye devam ediyor. O yüzden bu kalonşeleri kesmekte, yani çiçeklerini kesmeyelim ki yaprak vermeye ve büyümeye devam etsin arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın bu çiçekti normalde. Bakın. Ama minik minik yapraklar vererek bakın büyümesini sürdürüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, hemen burada da bir kalonşe mancinim var. Çok güzel çiçekleri var arkadaşlar. Bakın bunun da. Her yer çok güzel çiçek. Ama tabii ki bunlar kendi güzel çiçekleriyle ortada olduğu için, kendini gösterdiği için bu çiçekleri de kesmiyoruz. Doğal güzelliğine bırakıyoruz arkadaşlar. Çiçeklerimizi kestik arkadaşlar. Ben bunları saksıya dikiyorum. Çünkü bu çiçeklerin her birisi tekrar çoğalmaya devam ediyor arkadaşlar. O yüzden ben bunları şöyle dikeceğim.
Bakın. Güzel bir şöyle çiçek aranjman yapacağım size. Vazoya da koyabilirsiniz. Çiçeği yani böyle su doldurarak vazoya da koyabilirsiniz. Ama bunları ben toprağa dikmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü sonra kendisi çok güzel çoğalıyor ve böylece çiçeklerinden de biz sukulent çoğaltımı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın. Bunlar klavatumun çiçekleriydi. Kestiğimiz. Evet, hepsini böyle ekeceğim. Bakın. Size bir çiçek aranjman yapıyorum böylece arkadaşlar. Sizler de böyle kestiğiniz çiçekleri atmayın. Böyle bir vazoya ya da saksıya ekebilirsiniz. Bakın. Hem böyle biraz bir süre çiçeklerini görmüş olursunuz. Çünkü sukulentlerimizin çiçeklerini kesmeyi çok istemiyoruz, değil mi? Görüntüsü hani bozulmasın, güzel görelim istiyoruz. Bakın. Bu şekilde yine sukulentlerimizin çiçeklerini görmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar, bu baldinin çiçeklerinden geçen sene bakın şöyle küçük saksıya ekmiştim. Şimdi birazdan size göstereyim onu.
Bakın güzelce ektik arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çok güzel oldu. Şimdi biraz sulayacağım ben bunu. Toprağını nemlendireceğim ki hemen çiçekler sulu vermesin istiyorum. Bakın arkadaşlar, ben geçen sene Baldi'nin çiçeklerini böyle küçük saksıma ekmiştim. Görüyor musunuz kendi kendine nasıl üredi, çoğaldı. Çok güzel oldu. Bakın. Şöyle de göstereyim. Yani sizler de çiçekleri atmayın. Atmayın ki böyle çiçekleriniz çoğalıp size yeni güzel sukulentler versin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun konusu sukulent çiçekleriyle ilgiliydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için de faydalı bir video olmuştur umuyorum ki. Eğer sizler de beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.